Aşırı hız, dikkatsizlik ve alkol başkent Ankara'da zincirleme kazalara yol açtı. Batıkent'teki zincirleme kazanın ilk halkası Ömer Önder'in kullandığı araçla arayoldan çıkan Mustafa Şahin'in kullandığı otomobilin çarpışması sonucu meydana geldi. yedi kişinin yaralandığı kaza sonrası olay yerine ambulans çağrıldı. Yaralılar ambulansa taşınırken bu sırada yoldan geçerken kazaya bakan bir minibüsle bir otomobil çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle minibüste önünde bulunan ambulansa çarptı. Ambulans sürücüsü Hızır Çamkerten minibüsle ambulans arasında sıkışarak ağır yaralandı.
Şu işte pikaba vurdu. Evet. Şu arabada ambulans gelmiş normal. İşte
Seyir halindeyken ambulansa vuruyor.
yani normal yardımcı olması gerektiği gibi yardımcı oluyor. Abim geliyor şurada duruyor. B M W de geliyor. Buna vuruyor. Ambulansın şoförünün altına alıyor.
Olay yerine çağrılan ikinci ambulans yaralıları hastaneye taşıdı. Ancak ambulans şoförü yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Aşırı sürat yaparak ikinci kazaya neden olan sürücü Emrah Eriş yüz altmış promil alkollü çıktı.